Merhabalar, saygıdeğer arkadaşlarım, saygıdeğer yöneticilerimiz, saygıdeğer kamu kuruluş görevlilerimiz, siyasi partiler, bize vermiş olduğunuz emeklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Özellikle Karadeniz bölgesinde bulunan kamu kuruluşlarımız, özellikle Samsun, Ordu ve Trabzon ile bu süreçte bizi çok yönlendirme açısından ve doğru yönlendirme açısından bize destek verdiler. Gündemimizde insan hakları, kadın hakları ve çocuk hakları ve buna benzer diğer haklar mevzuatımızın içeriğinde olup ve bu konular hakkında faaliyetlerimizi saygıdeğer yöneticilerimizle birlikte devam etmekteyiz. Bize var olan sevginiz, emeğiniz bizi güçlendiriyor, bizi neşelendiriyor. Tabii ki tüm insan varoluşunu Allah'ımız yarattı ve bunu unutmamalıyız. Bu dünyada sadece iyilik, güzellik ve barışı yaymak için yaşamaktayız. Tabii ki barışı yaydığımızda, iyiliği ve güzelliği yaydığımızda hep birlikte huzur içinde yaşamayı tadını çıkartacağız. Bugün kadınlarımız bazen mağdur oluyor. Bugün çocuklarımız bazen mağdur oluyorlar. Bugün hatta ülkemizde yasal yaşayan yabancı uyruklular da mağdur oluyorlar. İşte bu konularla ilgili hak ve hukuklarını bilgilendirmek, sosyal uyum içerisinde yaşamalarını sağlamak derneğimizin tuzuğunda olup ve bu konularla ilgili hukuki ekibimizle birlikte ve diğer saygıdeğer yöneticilerimizle birlikte gece gündüz faaliyetlerimizi devam etmekteyiz. Tabii ki iyi yorumlar alıyoruz, olumsuz yorumlar alıyoruz. Olumsuz yorum veya olumsuz yönlendirme olduğunda tabii ki tekrardan değerlendirmeyi alıyoruz. Çünkü hayat bakışımız, yürüttüğümüz bu yol tek bir el akışıyla yürütülecek bir yol değil. Yani hep birlikte, hep beraber bu yolu ilerlemek peşindeyiz. Saygıdeğer arkadaşlarım, saygıdeğer yöneticilerim, barış için, sevgi için, huzur için sizlerle birlikte bu yolu büyüteceğiz. Bu yolda attığınız adımları güçlendireceğiz.